Değerli öğrencilerim merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bir diğer konumuz bugünkü işleyeceğimiz ünitemizde din edebiyat ilişkisi. Biliyorsunuz nasıl ki edebiyat tarihle ilişki kurabiliyorsa edebiyatı din de etkiler. Dinle de edebiyatın ilişkisi vardır. Özellikle dini içerikli metinlerin yazımında edebiyattan ne yapılır? Faydalanılır veya edebiyat dini konulardan etkilenerek konu üzerine durur. Şimdi kitabımızda işlenen parçamıza, verilen parçamıza şöyle bir göz atalım. Edebiyat açısından dinin tarifini yapmak güçtür. Ancak şu var ki din bireyi mukaddes duygu, ortak şuur ve vicdan etrafında birleştirir. Bunu da büyük oranda sözün büyülü gücünden yararlanarak yapar. Her şeyden önce her dinin bir kutsal metni vardır. Kutsal metin bir yandan okuyana dinin temel ilkelerini öğretirken öte yandan da onu metafizik gerçeklikle buluşturur. Böylece dindar kişi kutsal kitabı okurken edebi bir bilince ve dil zevkine ulaşır. Ulaşılan bu bilinç ve dil zevki sanatın merkezinde yer alan estetik duyguyu ifade eder. Din, metafizik problemlere getirdiği çözümler, hayata yüklediği anlam, varlık, bilgi ve ahlak anlayışıyla estetik duyguyu besleyen en önemli kaynaktır. Din ve edebiyat ilişkisi, edebiyat bilimcilerinin ve eleştirmenlerinin üzerinde durduğu konulardan birisidir. Bilindiği gibi edebiyat, insana ait bir duyguyu, düşünceyi, hayali, yorumları, tutumları, gözlemleri dilin imkanlarıyla en güzel şekilde anlatma sanatıdır. Diğer bir ifadeyle edebiyat, duygu, düşünce ve hayallerin heyecan, hayranlık ve estetik zevk uyandıracak şekilde ifade edilmesidir. Bu sanat bir dönemin, bir toplumun hissiyatını, inançlarını, irfanını, bilgilerini, algılarını, kavrayışını ve estetik dünyasını yansıtan ayna konumundadır diyor Orhan Okay. Ve arkadaşlar İslamlaşmayla birlikte edebiyat ve din ilişkisi daha zengin bir mahiyet kazanmış. Nitekim Türkler İslamlaşma sürecinde tabii bir kültür değişimi yaşamış, yeni bir estetik anlayış içerisinde kendilerini bulmuşlardır. Bu estetik anlayış dünya görüşünde, yaratılış telakkisinde, hayat ve varlık tasavvurunda kendini göstermiştir. Bütün bunlar içine girilen yeni dil havzası içerisinde yeni edebi eserlerin hayat bulmasını sağlamıştır. Evet, Bilal Kemikli'den Türk İslam Edebiyatı adlı eserinden alınan alıntıyı parça olarak kitabımız ne yapmış sevgili arkadaşlar? Ortaya koymuş ve bize vermiş. Dolayısıyla dini hayat arkadaşlar edebi dönemleri belirleyen etkenlerden biridir. Yani edebiyatın dini hayata, dini hayatında edebiyata ve dile etkisi vardır değerli öğrenciler. İşte değerli öğrencilerim, edebiyat dini hayata etki ettiği gibi dini hayatında edebiyata etkisini burada görüyoruz. Okuduğumuz bu metin arkadaşlar, edebiyatın din ile ilişkisi üzerine bilgi vermeyi amaçlayan bir metindir. Bu metinde dini metinlerin insanda oluşturduğu etkiden, edebiyatın amacından, edebiyat araştırmacılarının edebiyat-din ilişkisine verdiği önemden, İslamlaşmanın edebi metinlere yansımasının nasıl olduğundan bahsedilmiştir. Sorumuzda diyor ki okuduğunuz metinde geçen din bireyi mukaddes duygu, ortak şuur ve vicdan etrafında birleştirir cümlesindeki altı çizili kelimeleri anlamlarını cümlenin bağlamından hareketle tahmin ediniz diyor ve Türk Dil Kurumu'nun sözlüğünden de bu kelimelerin anlamlarını bulunuz demiş. Burada mukaddes kelimesinin kutsal anlamı olduğunu, işte şuur kelimesinin bilinç olduğunu, ortak şuur dediği zaman toplumun ortak bilincini kastettiğini hemen ne yapmalıyız? Çıkarımlamalıyız arkadaşlar. Yine ikinci soruda metinden yola çıkarak dinin edebiyattaki yeriyle ilgili hangi sonuçlara ulaşabilirsiniz diyor. Burada okuduğunuz metinden hareketle vardığınız sonuçları maddeler halinde defterinize yazacaksınız. Ve bir diğer soruda bu sanat bir dönemin bir toplumun hissiyatını, inançlarını, irfanını, bilgilerini, algılarını, kavrayışını ve estetik dünyasını yansıtan ayna konumundadır cümlesinden yola çıkarak edebiyatın toplumsal işleviyle ilgili neler söyleyebilirsiniz derken burada hem güncel hayatınızda hem de geçmişteki yaşananlardan hareketle arkadaşlar edebiyatın toplumsal işleviyle ilgili görüşlerinizi ortaya koyacaksınız. Dikkat ederseniz edebiyatın birçok bilimle ilişkisi var ve sosyal hayatla ilişkisi var. Sosyal hayatımızın hemen her alanında ne yapmaktadır? Yerine göre etki etmektedir. Bunları ne yapacağız? İfade edeceğiz. Mesela bir ölümüzün arkasından ağıt yakıyorsak bu edebiyatın içine girmektedir. Atalarımızın öğütlerini, atasözlerini söylüyorsak bir konuşmamızda veya bir olay sonucunda bu gene edebiyatı etkileyen bir husustur. Gene sevdiğimize bir şiir yazıyorsak, öyle değil mi? Bir şiirle işte doğum gününü kutluyorsak veya bir maniyle bir konu üzerinde duruyorsak veya annemiz bebeğini ninniyle uyutuyorsa bütün bunlar edebiyatın kapsamı içindedir. Öyle değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla edebiyat toplumun içinde toplumsal bir işlev gören önemli bir unsurdur. Bu şekilde siz de fikirlerinizi ifade edeceksiniz. Gene bir diğer soruda metinde düşünceyi geliştirme yollarından hangileri kullanılmıştır? Bunların tercih edilmesinin sebebi nedir? Anlatım biçimine katkısı nedir? Sorulmuş. Biliyorsunuz düşünceyi geliştirme yolları tanımlama, ondan sonra bir sayısal verilerden yararlama, değil mi arkadaşlar? Karşılaştırma yapma gibi birçok anlatımı geliştirme yolları var ve bunlar öyküleyici, betimleyici, açıklayıcı, öğretici ve benzeri anlatım biçimlerini etkiliyor. Bizim metnimiz bir öğretici metin olduğu için orada açıklayıcı anlatım daha çok ön plandaydı değerli arkadaşlar. Açıklayıcı anlatımı destekleme adına orada geliştirici neler verilmişti? Anlatımı geliştirme yolları verilmişti. Yani düşünceyi geliştirme yolları. Burada tanımlamayı dikkatimizi çekiyor. Karşılaştırmalar yapılmış, tanımlamalar yapılmış. Bunlar açıklayıcı anlatımımıza ne yapmaktaydı? Katkı sağlamaktaydı. Evet, metnin tema ve konusunu belirleyiniz derken bu metnin yazılış amacı, verilmek istenen temel mesaj nedir? Bu metnin temasıdır ve konu da temanın sınırlandırılmış halidir. Dolayısıyla bu metnimizde din edebiyat ilişkisi teması işlenirken Türk Edebiyatı'nda Türk Edebiyatı çerçevesinde sınırlandırılarak dinle olan ilişkisi bize verilmiş ve metnin üslubu öğretici metin olduğu için belli bir düzeyde arkadaşlar doğrudan bir anlatım var ve ciddi bir anlatım var. Dolayısıyla bu yönüyle de bu metnin öğretici metin olduğunu ne yapıyoruz? Anlatıyoruz. Bunları da çıkarımlarınızı siz de ifade ederek göstereceksiniz. Gene metinde anlatıcı ile yazar aynı kişi olmasını neye bağlıyorsunuz demiş. Arkadaşlar 9. sınıfta da işlemiştik biliyorsunuz. Anlatıcı kavramını biz ikiye ayırıyoruz. Bir gerçek kişi yani yazar, iki kurmaca kişi. Şimdi kurmaca kişi edebi metinlerde, sanatsal metinlerdeki anlatıcıya verilen isimdir. Gerçek kişi yani yazar olarak ifade ettiğimiz anlatıcı ise öğretici metinleri yazan kişidir. Burada yazarın kendisidir anlatıcı. Çünkü bu bir öğretici metindir ve bu öğretici metinde anlatıcı gerçek kişidir. Onun için buradaki anlatıcı kurmaca kişi değildir, gerçek kişidir. Bunu ifade edelim. Gene metindeki ana düşünceyle yardımcı düşünceleri belirleyiniz demiş. Belirlediğiniz cümleleri aşağıdaki şemalara yazınız demiş. Arkadaşlar metnin tamamını okuduktan sonra ana düşünceyi metni kapsayacak şekilde ne yapacağız? Bir cümle halinde, yargı bildiren bir cümle halinde ortaya koyacağız. Yardımcı düşüncelerde her paragrafta ana düşünceyi değerlendiren, ana düşünceyi destekleyen düşüncelerdi. Bunu ilgili yere yazacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ekranda edebiyat tarih ilişkisi, Mehmet Fuat Köprülü ve birinci konuyla ilgili dil bilgisi çalışmalarımızı yaptık. Sonra din edebiyat ilişkisi üzerinde durduk ve metin ve tür çalışmaları, metni anlama çözümleme çalışmalarını yaptık. Şimdi de bu metnin yazarı olan Bilal Kemikli üzerinde kısaca duralım ve bu konuyla ilgili dil bilgisi çalışmalarımızı yapıp dersimizi tamamlayalım. Arkadaşlar, Bilal Kemikli 1965 yılında doğmuş ve halen yaşayan bir edebiyatçımız, bir edebiyat tarihçimiz ve edebiyat üzerine yazılan yazar bir kişi. Sivas'ta doğdu. Lisans eğitimini Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde tamamladı. Doktorasını yaptı. Halen Uludağ Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde Türk İslam Edebiyatı Anabilim Dalı görevlisi olarak, öğretim görevlisi olarak çalışmalarını yapmış. Sufi, Aşk ve Ölüm, Türk İslam Edebiyatı'na Giriş, Ramazan Güzellemeleri eserlerinden bazıları. Evet, şimdi bu konumuzun dil bilgisi çalışmaları üzerinde duralım arkadaşlar ve videomuzu tamamlayalım. Diyor ki metinden alınan böylece dindar kişi kutsal kitabı okurken edebi bir bilince ve dil zevkine de ulaşır cümlesinde altı çizili kelimeler ünlüyle başlayan ek aldıklarında kelimenin sonundaki sert ünsüzler yumuşamıştır. Siz de okuduğunuz metinden buna benzer örnekler bulun. Değerli öğrenciler, baktığımız zaman kitap kelimesi ünlü aldığı zaman kitabı olmuş. Edep kelimesi i eki ünlüsünü aldığı zaman edebi olmuş. Bilinç kelimesi bilince olduğu zaman ünlü alınca bilince olmuş. Yani ne olmuş? Yumuşamış. Dolayısıyla biz de bu kelimelere örnek metinden örnekler bulacağız. Şimdi metnimizi açtığımız zaman hemen bakalım isterseniz. Önce şöyle bir göz atalım. Birkaç tane örnek sizlerle paylaşalım ve daha sonra sizler de bunu yapınız. Şimdi mesela bakın üçüncü cümleye bakalım. Bunu da diyor, bunu da büyük oranda sözün büyülü gücünden yararlanarak yapar. Şimdi burada güç kelimesi ne yapmış arkadaşlar? Ü takısı almış, değil mi? Ek almış. Gücünden derken gücü burada ünlü gelmiş. Ünlü geldiği zaman ne yapmış arkadaşlar? Yumuşamış. Dikkat edin. Güçtür kökü ama gücünden olduğu zaman ü takısı aldığından dolayı ne yapmış sevgili öğrencilerim? Bu takıyı aldığından mütevellit yumuşamış. Gene bakalım, şöyle göz atalım metnimize sizlerle beraber. Sizler de bakın. Her şeyden önce her dinin bir kutsal metni vardır diyor. Kutsal metin bir yandan okuyana dinin temel ilkelerini öğretirken öte yandan da onu metafizik gerçeklikle buluşturur. Böylece dindar kişi kutsal kitabı, evet şimdi bakın burada kutsal kitabı derken kutsal kitap P'dir. P sert ünsüzdür ama ne yapmış orada? Bir ünlü gelmiş. Ünlü geldiği için B'ye ne yapmış? Yumuşamış, dönüşmüş arkadaşlar. Kitap kelimesi kitabı olmuş. Gene orada edebi kelimesi var. Normalde kökü edeptir. Edepi de diyemiyoruz. Edebi olmuş. İ takısı gelerek edebi şeklinde ifade edilmiş. Gene bakın edebi bir bilince derken arkadaşlar, edebi bir bilince derken bilinç kelimesi bilinç Ç ile değil mi arkadaşlar? Ç burada bilince derken E gelerek onu yumuşatmış sevgili öğrencilerim. Ç'yi C'ye dönüştürmüş. Bu şekilde sevgili arkadaşlar bir değişime vesile olmuş. Sizler de parçayı inceleyerek parçadan sevgili arkadaşlar bu şekilde iki ünlü arasında kalan sert sessizlerin yumuşaması kuralına uyan örnekleri ne yapacaksınız? Tespit edeceksiniz değerli öğrenciler. Evet değerli öğrencilerim, şimdi gelelim ikinci dil bilgisi sorumuzun cevabına. Şimdi bu sorumuzda da okuduğunuz metinden alınan nitekim Türkler İslamlaşma sürecinde tabii bir kültür değişimi yaşamış ve yeni bir estetik anlayış içerisinde kendilerini bulmuşlardır. Cümlesinde diyor virgüllerin aynı amaçla kullanılıp kullanılmadığını söyleyiniz demiş. Sevgili öğrencilerim, burada virgüller farklı amaçla kullanılmış. Birinci virgül özneyi vurgulamak amacıyla kullanılan bir ifadedir. Diğer virgül ise sevgili arkadaşlar, diğer virgül ise iki cümleyi bağlamak için kullanılmış. Yani bu bir sıralı cümle. Sıralı cümle olduğu için yaşamıştan sonra konan virgül ikinci cümleyle ayırmak amacıyla konulmuş. Çünkü anlam ne yapmaktadır? Devam etmektedir. Anlam devam ettiği için sevgili arkadaşlar nokta devam etmiyor. Noktayla devam edilmemiş. Çünkü nokta konsa hem yargı hem anlamca bitmiş olacaktır. Anlam devam ettiği için virgül konmuş ve sonraki cümle devam etmiş. Fakat birinci Virgülümüz ise özne ile özneye vurguyu aktarma amacıyla konmuş. Bundan dolayı arkadaşlar bu cümledeki virgüller aynı amaçla değil, farklı iki amaçla kullanılmıştır diyoruz. Evet değerli öğrencilerim, videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bugün kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle hepinize sevgiler sunuyorum.